Evet, selamlar. Bugün yine elimde birbirinden şık telefonlar var. Huawei'nin Nova serisini artık aşinasınızdır diye düşünüyorum. Huawei'nin premium orta segment kategorisini oluşturan Nova serisine iki yeni model katıldı ki bunlar şu ana kadar bu ailede gördüğüm benim en göz alıcı modeller oluyor. Nova 10 ve Nova 10 Pro. Bunlardan bugün Nova 10 Pro'yu değerlendireceğiz. Nova 10'u ise bir sonraki bölüme saklıyoruz. O yüzden şimdi onu kenara koyalım ve Nova 10 Pro'ya geçelim. Huawei Nova serisi Çinli şirketin öncelikle gençleri hedefleyen ve amiral gemisi akıllı telefonlara kıyasla daha uygun bir fiyat etiketiyle gelen bir seri. Ancak tipik olarak amiral gemisi telefonlar düzeyinde özellikler barındırıyor. Huawei Nova 10 Pro'da ek süslemelerle bu felsefeye sadık kalan bir model. Gerçekten de çok çekici özellikleri var ki bunların başında da şu arkada gördüğünüz şık kamera alanı geliyor. Uzun bir süredir önde çift selfie kamerası görmemiştik. Nova 10 Pro'da önde iki selfie kamerası yer alıyor. Arkadaki kamera bloğu da tasarımıyla özelleştirilmiş ve özellikleriyle ise amiral gemisi akıllı telefonlardan beklenenlere sunmasıyla Nova 10 Pro'yu üst segmente yaklaştırıyor. Hepsinden bahsedeceğim ama öncelikle kutu içeriğine bakalım. Çünkü telefonun kutusundan artık her telefonun kutusunda görmediğimiz aksesuarlar yer alıyor. Biliyorsunuz markalar artık telefonun kutusuna neredeyse kablo koymayı bile çok görmeye başladı. Ancak Nova 10 Pro'nun kutusunda beklediğimden daha fazlası var. Bir kere telefonun ekranında önceden uygulanmış bir koruma bandı yer alıyor. Onu söyleyeyim. Kutuyu açtığınızda ise gövdesini korumak için yerleştirilen silikon kılıfı görebiliyorsunuz. İlk çıkan şey bu. Kutunun devamında şarj kablosunun yanı sıra bir de şarj cihazı yer alıyor ki bu şarj cihazı gerçekten oldukça önemli ve muadillerine sunulanlardan çok daha farklı. Bu cihaz tam 100 Watt gücünde. Pek çok telefon yüksek şarj cihazını destekliyor biliyorsunuz. Ancak bundan faydalanmanız için bu şarj cihazlarını ayrı olarak satın almanız gerekiyor. Huawei'nin Nova 10 Pro'nun kutusunda 100 Watt gücünde bir şarj cihazı yerleştirmesi gerçekten bence çok güzel olmuş. Şimdi bunları toplayayım ve telefonun tasarımına bakalım. Gerçekten çünkü Huawei Nova 10 Pro tasarımıyla oldukça göz alıcı duran bir telefon olmuş. Özellikle Huawei'nin yıldız halkası olarak isimlendirdiği kamera bloğu telefonu arkadan şöyle bir baktığınızda tüm dikkati üzerine çekiyor. Gövdeden iki kademeli çıkıntı yaratan bu kamera telefonu masaya koyduğunuzda dengesizlik yaratabiliyor. Fakat güzel görünmesi ve sahip olduğu özelliklerle pek çok kişi buna değdiğini düşünecektir diye düşünüyorum.
Telefonun arkası hafif dokulu bir metale sahip ve şirketin Nova logosu da alt kısma güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Tasarımını genel görünüş itibariyle gerçekten ben beğendim ancak hepsi bir yana telefonun çok ince olması en önemli kısımlarından birini oluşturuyor. Kenarlara doğru incelen kavisli hatlarıyla daha ince bir çehreye bürünen telefonun sağ kenarında çok ince bir şekilde yer alan güç ve ses butonları buraya konumlandırılmış durumda. Hoparlörler de üst ve alt kenara yerleştirilmiş. Yani stereo hoparlör desteğimiz var bu telefonda ve güçlü ses sağlayabiliyor telefon. Yine alt kısımda USB-C port ve SIM kart çekmecesini görüyoruz. Telefonda parmak izi sensörü ekrana dahil edilmiş durumda. Bu sensör gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Onu belirteyim. Öte yandan yine alternatif yöntem olarak tabii ki yüz tanıma yolu da mevcut. Ön kamera yoluyla yüzünüzü taratabiliyorsunuz. Bu arada Nova 10 Pro'nun elimdeki modeli yıldız siyahı olarak geçiyor. Ayrıca yıldız gümüş rengi de var ve hatta işte Nova 10 modeli yıldız gümüş rengiyle gelmişti. O modelde yıldız gümüş renkli modelde kamera bloğunun çevresi ve alttaki Nova logosu da altın renkte renklendirilmiş. Yani daha fazla göz alıcı tasarımlı bir telefon arıyorsanız Nova 10 Pro'nun bu yıldız gümüş renkli modelini tercih edebilirsiniz. Tabii ki Nova 10'da da yine aynı seçenek mevcut. Nova 10 Pro ekranıyla çok güzel görünen bir telefon. Kenarlarının kavisli olması bir yana kenar çerçevelerinde yok denecek kadar gerçekten baktığınızda yok denecek kadar ince tutulmuş olması telefonu gerçekten farklı bir havaya büründürüyor. Ayrıca ekranın OLED panelden oluşması en önemli yanı. Böylece renk doğruluğu konusunda bu telefondan emin olabilirsiniz. Siyahlar tam siyah, renk üretimi 1 milyar kadar. Bu yönüyle amiral gemisi segmentinde gördüğüm telefonlarla tam bir rekabet halinde olmuş Nova 10 Pro. Bu ekran 6.78 inç büyüklüğünde ve 1200'e 2652 piksel çözünürlüğe sahip. HDR10 desteği sunuyor ve 120 Hz tazelim hızı barındırıyor. Bu yanıyla orta segment bir telefon demek çok zor açıkçası Nova 10 Pro için. Üst segmente çok çok yakın. Hatta zaten ekranıyla direkt olarak amiral gemisi deneyimi yaşatıyor diyebilirim. Ekranı 120 Hz modunda kullandığınızda pürüzsüz bir görüntüleme deneyimi yaşatabiliyor. Pek tabii ki bunu 60 Hz olarak da tabii yine ayarlayabilirsiniz. Buna ilave olarak 300 Hz dokunmatik örneklem hızı da desteklenmiş. Bu da oyun oynarken ekrandan hızlı yanıt almanızı sağlıyor. Ekranın hemen üzerindeki çift selfie kamerası ise ekrandaki en dikkat çekici bölüm. Çünkü ekran çerçevesinde başka baktığınızda boşluk görmüyorsunuz. Kenar çerçevede dediğim gibi yok. Neredeyse üst tarafta bir tek selfie kameraları var. Az sonra bunun detaylarından, kameralardan bahsedeceğim ancak Huawei'nin buraya tam 60 megapiksellik ultra geniş otomatik odaklamalı kamerayı yerleştirmiş olması Nova 10 Pro'yu bu sınıf telefonlarda görmediğimiz bir özellikle donatmış. Şimdi gelelim Nova 10 Pro'nun donanım ve yazılım özelliklerine. Nova 10 Pro 8 çekirdekli yapıda tasarlanmış, sınıfına uygun Snapdragon 778G işlemciden güç sağlıyor. 2.4 GHz ve 1.8 GHz frekanslı Kryo 670 çekirdeklerinden oluşan bu işlemci gayet akıcı bir performans üretirken telefonun RAM kapasitesi 8 GB, depolama alanı ise 256 GB şeklinde. Hem RAM hem hafıza bakımından kapasitelerin oldukça geniş tutulmuş olması bu telefonu uzun süreler performans kısıtlaması görmeden kullanacağınız anlamına geliyor. Telefonun bataryası 4500 mAh kapasitesinde. Huawei'nin EMUI yazılımı pil ömrünü iyi şekilde optimize edebilmesiyle ünlü. Böylece hem geniş batarya kapasitesi hem yazılım desteğiyle beraber bu telefonu tek şarj ile rahatlıkla bir günden fazla kullanabileceksiniz. Zaten şarj etmeniz gerektiğinde de bunu neredeyse yıldırım hızında yapan şarj cihazı da kutunun içinde, Nova 10 Pro'nun kutusunda 100 Watt'lık şarj cihazı bulunduğunu söyledim. Bununla telefonu sadece 20 dakika içinde %0'dan %100'e kadar şarj edebiliyorsunuz tam kapasite. O kadar vaktiniz yoksa sadece 10 dakika şarj ile bu defa bataryayı yine %80 kapasiteye ulaştırabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten müthiş değerler. Turbo şarj modunu bu arada açmak için 100 Watt şarj cihazını telefona bağladıktan sonra ve ekranda Huawei Süper Şarj simgesini gördükten sonra ekrana yarım saniye kadar dokunup basılı tutmanız yeterli. Böylece batarya hızla şarj olmaya başlayacak. Ayrıca telefonda batarya sağlığını koruma yöntemi de unutulmamış. Özellikle bir akıllı telefonu uzun süre kullanmak için batarya sağlığı çok önemli. Pil ayarları kısmına girdiğinizde burada akıllı şarj bölümü göreceksiniz. Bu anahtarı açarak pil sağlığını korumak için cihazın şarj rutininizi öğrenmesini sağlayabiliyorsunuz ve şarj seviyesi %80'e geçtikten sonra cihazın tam şarj olmasını engelleyebiliyorsunuz. Yine burada performans modu ve güç tasarruf modunu da bulabiliyorsunuz. Şarj konusunda görmek isteyeceğim özellik ise kablosuz şarj. Kablosuz şarj bu modelde maalesef bulunmuyor. Fakat kablo yoluyla ters şarj özelliği mevcut telefonda. Yani bu telefon ile diğer telefonlara veya diğer cihazlara kablo yoluyla şarj edebiliyorsunuz. Yani bu telefonu mobil şarj cihazı olarak da kullanabiliyorsunuz. Buraya kadar her şey yolunda. Şimdi gelelim en önemli konuya. Huawei Nova 10 Pro'da Google hizmetlerini çalıştırabiliyorsunuz. Uzun bir süredir Huawei telefonlarda Google hizmetleri çalışıyor mu? İşte Android Market'ten uygulama indirilebiliyor mu gibi soruları sizlerden alıyorum ve bunları elime her Huawei telefon veya işte tablet geçtiğinde yanıtlıyorum zaten. Sizler de biliyorsunuz diye düşünüyorum. Bu konuda şimdi sizlere de anlatacağım gibi herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Yani Google desteği var mı yok mu? Artık şimdi anlatacağım bunu bir daha. Herhangi bir problem yok. Nova 10 Pro'da Yine kısa bir süre önce sizlerle incelemesini paylaştığım Nova Y90'da da olduğu gibi Google hizmetleri çalışıyor. Android Market'ten sorunsuz uygulama indirebiliyorsunuz. Ve Facebook, Netflix, Twitter, Instagram, Spotify, Snapchat gibi çok sık kullanılan popüler uygulamaları indirip kullanabiliyorsunuz. Artı üzerine daha fazlası da sunuluyor. Nova 10 Pro, Huawei'nin HarmonyOS işletim sistemine ait EMUI 12 yazılımıyla çalışıyor. Arayüz geçişleri, kullanım deneyimi, sunduğu seçenekler bakımından bu yazılım zaten fazlasıyla başarılı. Telefonu doldurmak için uygulama tarafına geldiğimizde ise burada çok çeşitli seçeneklerimiz var. Huawei'nin App Gallery uygulama marketi var. Yine Petal Search üzerinden çeşitli uygulamaları telefona indirebiliyorsunuz aynı şekilde. Google hizmetlerini ve diğer tüm Android uygulamalarını indirebilmek için ise App Gallery'den G-Space'i telefona kurmanız yeterli. App Gallery'den G-Space'i aratıp telefonu yükledikten sonra Google Play Store başta olmak üzere diğer Android uygulamaları karşınıza geliyor. Burada YouTube başta olmak üzere WhatsApp, Facebook, Messenger, Instagram, Microsoft OneDrive, LinkedIn, Spotify, Discord ve dahasını bir arada görebiliyorsunuz. G-Space'te kullanıma hazır olan Google uygulamaları olarak da Gmail, Google, Google Maps, Google Drive, Meet, Photos, Google Dokümanlar, Google Duo, Google Translate'i, yani hepsini yine bu ekranda görebiliyorsunuz ve hemen kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu arada G-Space uygulamasının da reklamsız olduğunu söyleyeyim. Yine buraya girdikten sonra direkt olarak diğer bahsettiğim uygulamaları herhangi bir reklam görmeden kullanabiliyorsunuz. Özellikle YouTube'u sadece video izlemek için değil, aynı zamanda YouTube kanalınıza video yüklemek ve analizleri görüntülemek için de kullanıyorsanız bunda da bir sorun yok. Hemen G-Space'teki Google Play Store uygulama marketten YouTube Studio'yu indirebiliyorsunuz ve Google hesabınıza giriş yaparak YouTube kanalınızın detaylarına erişebiliyorsunuz, yeni video yükleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde diğer sosyal medya kanallarınıza ve uygulamalarınıza da keza. Dediğim gibi Nova 10 Pro'da uygulama konusunda herhangi bir sorun yok. Instagram hesabınızı kullanabilirsiniz, Twitter'a giriş yapabilirsiniz, WhatsApp'tan arkadaşlarınıza mesajlaşabilirsiniz, Spotify'dan müzik listelerinize ulaşabilirsiniz, Netflix'ten video izleyebilirsiniz. Tıpkı bir Android telefonda olduğu gibi. Her şeyi buradan indirmek zorunda değilsiniz bu arada. G-Space'te indirmeniz gerek yok. Huawei'nin App Gallery uygulama marketi zaten oldukça geniş bir arşive sahip, yelpazeye sahip. Yine Facebook, Instagram, Twitter, Spotify ve PUBG gibi popüler oyunları, uygulamaları da App Gallery uygulama marketinden aratıp telefona yükleyebiliyorsunuz. Bunlara banka uygulamaları da dahil ki App Gallery'de banka uygulamaları resmi olarak yayınlanıyor. Bu anlamda inanılmaz bir yerelleştirme ağına sahip App Gallery. Yapı Kredi, Garanti, Enpara, ING Mobile, Ve diğer bankacılık uygulamalarını App Gallery'den Nova 10 Pro'ya indirebiliyorsunuz ve sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Huawei'nin telefonlarına kattığı artı değerlerden biri de Petal Maps. Telefonda Google haritaları kullanabiliyorsunuz. Bunda bir problem yok ancak Petal Maps de gayet güçlü bir alternatif. Petal Maps'in yayınlanan son sürümüyle istediğiniz kişilere konum paylaşımı yapabiliyorsunuz artık. Konum takibinde bulunabiliyorsunuz ve Picture in Picture özelliğiyle navigasyon görünümünü diğer uygulamaların üzerine de taşıyabiliyorsunuz. Evet ve kameralar, biraz da kameralardan bahsetmek istiyorum. Çünkü Nova 10 Pro kameraları gerçekten dikkat çeken bir model. Özellikle amiral gemisi akıllı telefonlarda görmeye alıştığım cinsten kameraları ve kamera özelliklerini premium orta sınıfa getirmiş bir telefon modeli olması ön plana çıkıyor. Arka kameralarıyla ayrı, selfie kameralarıyla ayrı konuşmak lazım telefonu. İlk başta ön kameralardan başlayalım. Telefonun önemli çıkış noktası olan çift ön kamera, otomatik odaklama, dörtlü yüz algılama ve 100 derecelik görüş alanına sahip 60 megapiksel ultra geniş açılı bir ana sensöre sahip olması ve bunu destekleyen ikinci 8 megapiksel yakın çekim kamerasına ev sahipliği yapması önemli avantajlar sunuyor. İkinci ön kamera için yakın çekim denmesinin nedeni 2x optik ve 5x dijital zoom özelliği sunması. Teknoloji meraklısı olmaları için bunların bir ya da 2 yıl öncesinde sadece amiral gemisi akıllı telefonların ana arka kameralarını göreceğimiz özellikler olduğunu ve Nova 10 Pro'nun bunları ön kamerada sunduğunun altını çizmek lazım. Bu gerçekten çok önemli bir detay. Evet, dediğim gibi Nova 10 Pro çift ön kameraya sahip. Bunlardan biri 60 megapiksel ölçüsündeki bu kameranın ultra geniş açılı olması ön kamerayla yapacağınız selfie fotoğraflarında ve video kayıtlarında ekstra geniş açı elde etmenizi sağlıyor. Diğer kamera ise 8 megapiksel şeklinde telefonda yer alıyor. Bu kamera ile de portre çekimleri yapabiliyorsunuz. Ön tarafta çift kamera kullanılmış olması zengin çekim tekniklerine kavuşmanızı sağlıyor. 60 megapiksellik kamera 100 derecelik ultra geniş açı sunmasının yanı sıra 4K video kaydı yapmanıza da izin veriyor. Ayrıca çift otomatik odaklama özelliğine sahip olması da cabası. Böylece çekim esnasında hızlı bir şekilde odaklayabiliyor. Çift otomatik odaklamalı ön kamera sayesinde 0.7x yani geniş açılı çekimin yanı sıra 1x, 2x ve 5x'e kadar selfie zoom'u yapabiliyorsunuz. Bundan özellikle vlog modunda yapacağınız özel çekimler sırasında faydalanacaksınız diye düşünüyorum. Çekim esnasında iki ön kamerayı da aynı anda kullanabilirsiniz ve böylece ortaya sosyal medyada ilgi çekici fotoğraf ve video içerikleri çıkartabilirsiniz. Vlog modunda zaten telefonun ön ve arka kameralarını bir arada kullanacağınız geniş seçenekler yer alıyor.
Ön kameralarla güzel portre fotoğrafları çekebileceğiniz ve yine telefonun gece modundan faydalanabileceğiniz gibi 4K çözünürlüğünde video kaydı alabiliyorsunuz. Tıpkı arka kameralarla olduğu gibi ön kameralarla da 4K çözünürlükte 30 kare video kaydı yapabiliyor telefon. Bunu geniş açıda yapabilmesiyle de farklılık yaratıyor. Böylece ister arkadaşlarınızla ister tek başınıza yapacağınız çekimlerde arkanızı çevre manzarasıyla geniş geniş doldurabilirsiniz. Özellikle vlog kaydı yapanlar telefonun bu özelliğini sık sık kullanacaktır diye düşünüyorum. Arka kameralara geldiğimizde burada karşımıza 3 lens çıkıyor. Bunlardan ilki 50 megapiksel çözünürlüğünde faz algılamalı, otofokuslu ve f1.8 diyaframlı ana kamera. Bu kamera, kamera bloğunda sarı altın çerçeve ile renklendirilmesiyle de kendini zaten gösteriyor. RYYB renk filtresi dizisine sahip olan ana kamera gerçekten etkileyici fotoğraflar çekebiliyor. Renk canlılığı yüksek ve ayrıntı seviyesi geniş fotoğraflar çekebileceğiniz gibi bu kamerayla da video kaydı yapmaktan büyük keyif alacaksınız diye düşünüyorum. Arka kamerayla yapacağınız video çekimlerinde yine vlog modunda odak takibi ve portre videosu gibi efekt seçeneklerini kullanmanızı tavsiye ederim. Böylece ortaya videonun odağında sizin olduğunuz güzel sonuçlar çıkacaktır. Video çekerken kamerayı otomatik olarak bir kişiye odaklanacak şekilde ayarlamanıza olanak tanıyor bu özel mod. Yani otomatik odak takibi modu bunun için var. Ve kişinin üzerine tıkladığınızda bu moddayken kamera onu takip etmeye başlıyor. Ve kişi hareket ettikçe arka plan bulanıklaşmaya devam ediyor. Bu özellik özellikle günümüzde çokça artan influencerların işine bir hayli yarayacaktır diye düşünüyorum. Telefonun gece çekim yetenekleri de oldukça zengin. Gece modunu aldığınızda ortaya gerçekten gerek detay seviyesi gerek renk canlılığı yüksek sonuçlar çıkıyor. Düşük ışıkta fotoğraf çekmeyi sevenlerdenseniz kesinlikle sizi tatmin edeceğini söyleyebilirim. Telefonun arkasındaki diğer iki kamera ise 8 megapiksel ölçüsünde üst ve alt kenara yerleştirilmiş 112 derecelik geniş çekim yapabilen ultra geniş açılı lens ve 2 megapiksel derinlik sensörü oluyor bu kameralar. Derinlik kamerasından zaten yapılan portre çekimlerinde yeterli seviyede faydalanıyorsunuz. Gerçekten iyi kesim yapabiliyor bu kamera. Ultra geniş açılı kameraya geldiğimizde de burada iyi manzara çekimleri yapmanın mümkün olduğunu söyleyebilirim. Memnun edecek düzeyde fotoğraflar üretebiliyor bu kamerada. Evet, sonuç olarak toparlayacak olursak Nova 10 Pro gerçekten pek çok yönüyle fazlasıyla başarılı bir telefon olmuş. Tasarımından başlayıp kameralarına kadar neredeyse amiral gemisi statüsünde davranıyor. Google desteği ve Android uygulama marketi, Android uygulamaları konusunda da sanıyorum ki kafanızdaki soru işaretlerini açıklığa kavuşturdum. Eğer bu konuda hala endişeleriniz varsa, sorularınız varsa lütfen yorumlarda yazın. Aklınıza takılanları Orada da konuşalım, bu konuyu halledelim. Günün sonunda Nova 10 Pro özellikle itibariyle amiral gemisi standartlarında premium orta segment bir telefon ve fiyatı da buna göre. Ancak Huawei bu telefona özel bir indirim kampanyası başlatmış ve fiyatını 17.999 TL'den 16.999 TL'ye düşürmüş. Yani 1000 liralık bir indirim var. Ayrıca yanında Huawei FreeBuds 4i kulaklığı da hediye olarak veriyor. Burada farklı kampanya paketleri de var bu arada. Onlara da bakarsınız. Fiyatı yüksek mi? Yüksek, evet. Ancak amiral gemisi akıllı telefonların fiyatlarının 50 bin liralara dayandığı günümüzde onların sunduğu pek çok özelliği bu fiyata sunması da Nova 10 Pro'nun avantajı oluyor. Bu da gerçekten önemli bir katma değer. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Sorularınız varsa dediğim gibi yorumlarda yazın, oradan konuşalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.